Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hello Neighbor'ın arkadaşlar part 3'ünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar part 2'yi daha dün çekmiştim ve ona da bir 2-3 like attınız arkadaşlar. Bu bana göre artık arkadaşlar az. 5 4 4 olsa arkadaşlar yine devam ederdim hatta arkadaşlar. Diğer oyun Hello Neighbor diğer iyisini de oynardım arkadaşlar ama like gelmedi arkadaşlar ama bu videoya gelirse belki dediğim şey olmayabilir. Arkadaşlar bu arada 11 abone de olduk. Onu da söylemeyi unutmuşum. 2 abone artmış. En son Bodrum katında kalmıştık. Onu da söyleyeyim. Bu kadar arkadaşlar. Bu Hello Neighbor'ın part 3 ve arkadaşlar bir tane de speedrun'u yayınlayıp Hello Neighbor oyununu bitireceğim ve PUBG ya da öyle şeyler çekeceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Biz en son burada değildik aslında da. Şu kapıyı açmıştık. Ve burada böyle bir kapı görmüştük ve içinde bir yatak falan çıkmıştı. Evet, böyle bir yer. Hatta bir çocuğu burada bırakmıştı da. Allah Allah. Bir diyeyim şu camları bir kırayım, belki bir şey olur. Yani şu... Hangi çocuk? Aa, buradan açık zaten ya. Elektrik kutusu var. Bir açık dursun. Belki işimize yarar. Arkadaşlar önceki videoda sesim gelmemiş. Yani buradan açılıyor bu kapı. Arkadaşlar ben hani bir speedrun bölümünü aslında çektim. Orada sesim yok bu arada, onu da söyleyeyim. Onu da büyük ihtimalle yarın ya da 2 gün sonra yayınlarım, bilmiyorum. Burası açmıyor. Burada kapalı. Abi bir de toprak. Bunlar oldu. Açılmıyor. Bir ise şapka var bir tane. Bunu takabilsek keşke.
Bu mesela bu kapı. Ya açalım ya. Açamıyorum. Evet. Bunları açayım ki bir dahaki sefere şey olsun. Bunları açayım. Evet tamam. Buradan artık geçebiliriz. Burada vanalar falan filan var. Bura böyle bir yer. Arkadaşlar şöyle bir kapı var. Aslında olmadığında bir şeyler olacak. Arkadaşlar böyle bir yer daha varmış. Biraz sesim acaba geliyor mu gelmiyor mu onu da belli değil. Odaklanmaya çalışıyorum. Aa, fener varmış. İşime yaramaz şu an. Ha, burada ses geldi. Buradan buraya açıldı, anladım. Bunun arkasında ne var? Bu nasıl bir bodrum? Bu adam kaçıncı? Aa bak burada. Ha, burada buraya açıyor.
Bir şey var mı üstünde? Hı. Var mı? Aa, burada böyle bir yer var. Şöyle çıkıp böyle. Aa, burada bir yer var. Ay ne oldu ne oldu? Aa, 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 aa. Ben de şuraya. Aa, buradan. Bir şey diyeyim, ben bunu yukarısına çıkarım bu arada. Ha bekle. Arkadaşlar belki görmediniz ama ya da gördünüz, kestim kesmedim mi hiç bilmiyorum var ya arkadaşlar. Biraz uykuluyum ama arkadaşlar şuradan tırmanıp şöyle atladım. Böyle şey, açtık. Bu kablo nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Aa bak şuradan alacağım. Aa, buradan çıkacağız diye yapmışlar herhalde. Şurada neler var ya? Çok garip. Bodrum. Açın. Açın. Galiba burada komşu yok ha. Artık geçeceğim, az kaldı be. O aslında gizli kapıya gidebilirim yani. Mantıklı. Heh, aynen buradan. Şuradan görmüştük hatta. De işte. Peki şuradan şuraya geçebileceğim mi acaba? Anlamadım.
O beni fırlattı. Neyse ben bunu sonra denerim. Bu kim geldi lan manken? Manken sen git buraya. Sen bana gel. Aa, bak komşu buradaymış zaten. Aa buraya gelemiyor. Oh be yakaladım. Neyse. Ama biraz garipmiş. Ben buraları bir geçemem. Evet arkadaşlar. Şey gidecektik. Bir telefonda sıkıntı çıktı arkadaşlar. Onun için orayı çek. Arkadaşlar gördünüz mü? Komşu yanımızdan geçti. Komşu pislik komşu. Abi kapı niye kapalı ya? Arkadaşlar nereden kaçacağım ya? Ben buradan gitmeyecektim. Geliyor. Geliyor. Ya oğlum geçemedim ya. Aa şuradan gidiyordu galiba. Evet. Buldum. Ha bu buraya atıyor. Galiba bitti. Arkadaşlar galiba bitti.
Evet. Bura nere? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Abi Wilson geliyor, kaç. Lan. Lan geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Lan kaçamadım. Arkama bakmadan koşmam lazım. Oğlum 3 kilit var, benim 3 kilitim var. Hayır hayır. Ve arkadaşlar oyun bitti arkadaşlar. 3 tane part çektik arkadaşlar. Bir tane speedrun bölümü var arkadaşlar. Onu da çekeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bye bye.